Osman Müftüoğlu, Yürümek şifadır. Hiç kimse dört bin dört yüz adım tartışması bitince düzenli yürüme alışkanlığı meselesini rafa kaldıracağımı düşünmesin. Yürümeden olmaz ve şu prensip asla değişmez. Her gün düzenli besleneceğiz ve her gün düzenli yürüyeceğiz. Sağlığımızı korumak, güçlü kuvvetli kalmak, iyi yaşayıp iyi yaşlanmanın şefkatli kollarına sığınmak için de yürüme alışkanlığından asla vazgeçmeyeceksiniz. İsterseniz gelin bugün bu güzel hafta sonuna başlarken yazımızın bir bölümünü yine yürüme ve sağlık ilişkisine ayıralım. Hazırsanız buyurun. Yürüyüş notu bir. Kaslar çalışıyor. Yürümenin gençleştirici etkisi önce kaslarımızda başlıyor. Biz yürüdükçe kaslarımız güçleniyor, gençleşiyor. Bedenimizin yüzde kırkını oluşturan kaslarımızın en az üçte ikisi her yürüyüşte çalışmaya başlıyor. Ve bu çalışma sayesinde de kas hücrelerimizdeki yaşlı mitokondriler ölüyor, yerlerine eskisinden daha fazla, daha genç ve daha sağlıklı mitokondriler geliyor. Unutmayalım, düzenli yürüyen birinin kaslarındaki mitokondri sayısı tembellerinkinden en az iki kat daha fazla. Yürüyüş notu iki. Kalp güçleniyor. Siz yürüdükçe sadece iskelet kaslarınız değil, kalp kaslarınız da güçleniyor. Kalp kaslarınızdaki mitokondrilerin de sayıları artıyor. Neticede kalbiniz daha verimli bir emme basma tulumba haline geliyor. Ayrıca kalbinizde yeni kılcal damarlar gelişiyor. Kullanılmayan eski kılcal damarlar bile yeniden devreye giriyor. Neticede kalp hızınız düşüyor, iki kalp atışınız arasındaki zaman uzuyor. Bu da kalbinizin dinlenme zamanının uzaması, daha verimli çalışması anlamına geliyor. Yürüyüş notu üç. Ayakta kal, hayatta kal. Düzenli yürüyüş ihtiyarlamadan yaşlanmanın bir numaralı destekçisi kabul ediliyor. Günlük yürüyüşler ayakta kal, hayatta kal prensibinin vazgeçilmez bir yol arkadaşı sayılıyor. Şunu da bir kenara not alın. Yaşınız ilerledikçe lokmalarınızı azaltmanız, adımlarınızı çoğaltmanız gerekiyor. Yürüyüş notu dört. Belleği destekliyor. Yürüyüş belleğimizi de güçlendiriyor. Yeni ve orijinal fikir üretme yeteneğimizi hızlandırıyor. Araştırmalara göre beynin öğrenme, yeni bilgi üretme ve öğrenilenleri kaydetme fonksiyonları yürüyüş yaparken beklenenden daha güçlü çalışıyor. Yürüyüş notu beş. Hareket berekettir. Atalarımız boşuna bize işleyen demir ışıldar ve hareket berekettir gibi unutulmaz öğütleri bırakmadılar. Bilelim ki dinlenmek paslanmaktır. Unutmayalım ki oturmak bedene yapılabilecek en büyük fenalıktır. Lütfen şu bilgiyi de bir kenara dikkatlice not edelim. Sağlığımız nazlı bir kuş gibidir. Hassas, kırılgan ve alıngandır. Bu nazlı ve naif kuşun bir kanadını egzersiz, diğer kanadını beslenme oluşturur. Ve her kuş gibi sağlık kuşu da tek kanadıyla asla uçamaz. Uçsa bile uzun mesafeleri kat edip yol alamaz. Kısacası yürümeden olmaz.
Okur soruları. Doktorlar her şeyi bilir mi? Bu hafta sonunu Covid on dokuzdan da o belalı virüsten de uzak kalıp farklı konularla geçirmekte kararlıyım. İlk konuyu başlıktaki soruya ayırdım. Cevabını ise tek cümleyle özetledim. Doktorlar her şeyi bilmez. Pek çok alanda olduğu gibi tıpta da bilinenler bilinmeyenlerden çok daha azdır. Diğer taraftan tıp bilimi inanılmaz bir hızla sonsuz ve ayrıntılı alanlara yayılmıştır. Neticede de neredeyse her doktor mesleğini daha yetkin bir şekilde yerine getirebilmek için belli alanlara odaklanmıştır. Peki bu iyi bir şey midir? Yanıt hem evet hem hayırdır. Hayırdır çünkü bir doktorun uzmanlık alanı ne kadar daralmış, odağı ne kadar küçülmüşse teşhis ve tedaviye yönelik gücü ve perspektifi o ölçüde azalır. Evettir çünkü ortaya çıkan muazzam bilgi birikimini içine yeterince sindirebilmesi ve daha doğru teşhis ve tedaviler uygulayabilmesi için doktorların odaklanmak ve uzmanlaşmaktan başka çaresi yok gibidir. İhtiyarlamadan yaşlanmak mümkün mü? Bu güzel soruya eski bir hikayeyle, daha doğrusu fıkrayla yanıt vermek daha kolay olacak. doksanlı yaşlarının keyfini süren yaşlı bir adam yıllık sağlık kontrolünde doktoruna diz ağrısından şikayetçi olduğunu ifade eder. Doktoru muayenesini tamamladığında doksan yaşındasın, bu ağrılar normaldir der. Yaşlı adamın cevabı ise net, açık ve düşündürücüdür. Doktor doğru ama diğer dizim de doksan yaşında ve hiç ağrımıyor. Bilelim ki yaşlanmak kaçınılmazdır ama yine bilelim ki hastalıklar yaşlanmanın kaçınılmaz yol arkadaşları da değildir. Ve yine bilelim ki yaşlanmak hastalanmak anlamına gelmez. Genetik miras kader mi? Neredeyse yirmi yıl önce yayınlanan ilk kitabımda Yaşasın Hayat'ta bu soru gündemdeydi. Anlaşılan o ki bugün de gündemdeki yerini koruyor. Yanıtım özetle şudur. Genetik miras kader değildir. Dikkatli, bilinçli, eğitimli, sağlığına düşkün herkes oluşturacağı yaşam tarzı değişimleri sayesinde genetik mirasını, dolayısıyla eğilimlerini değiştirip iyileştirebilir. Yemesine, içmesine, aktivitesine, huzuruna, neşesine, uykusuna, dinlenmesine özen gösteren herkes herhangi bir talihsiz genin dışa vurumunu engelleyebilir. Peki genetik mirasın değiştirilemeyenleri yok mu? Var. Mesela cinsiyetinizi belirleyen genetik kodunuzu değiştirebilmeniz mümkün değildir. Osman Müftüoğlu.